Sağ ol.
Sova solundalar, ortadalar aynen.
<laughs> Dövme attım oğlum.
Reyna da var, Odin var Reyna'da.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun burada?
Ares var pardon, Odin değil.
Aa, hepsi geliyor, hepsi geliyor. Geç bakalım sen Phoenix kardeş, sana izin veriyorum. Reyna'cığım sana da izin verdim şu anda. Phoenix sana da izin verdim kanka.
B'de düştü.
Kankalar beni görecek yok mu ya? Sen gidebilirsin. Evet arkadaşlar, bugün efsane bir oyunla daha beraberiz. Bugün Neon oynuyoruz. Neon'la bakalım neler yapacağız. Çok heyecanlıyım. Hadi bir oyuna geçelim.
Beyler selam aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Ghost isteyen var mı?
Yok kankam sağ ol.
Ne ay belki de şu. Benim ghost'um şu. Güzel mi?
Güzel gözüküyor. Versene. Güzelmiş. Kaç aldım?
Bedava.
Basıyorum arkadaşlar buradan. Allah ne verdiyse.
Yerdesin.
Oğlum sen niye 2 saattir ölmedin lan?
Dikkat.
Selamünaleyküm kankam.
Alın size. Biri düştü.
Son 10 saniye.
Hadi be.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Beyler bu el AFK olacağım, haberiniz olsun. Ben bir sigara içip geleceğim.
Tamam, sıkıntı yok, seni korurum. Tamam, sıkıntı yok, seni korurum.
Hadi.
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Aa, bu nasıl bir oyun tarzıdır ya? Bu nasıl bir oyun tarzı?
Çok yavaşsın.
Kanka ne yapıyorsun?
Çarpılırsın demiştim ama.
Ne yapıyorsun? Bu kadar yavaş olma. Oyun bu. Bir tane fantomunu alırım kardeşim.
Spike ortada düştü.
<laughs> Adam anlık bir şok yaşadı.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Yerde. Ben kaçar. Bitti.
Kaç lan, kaç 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 kaç.
Ayakta kalan son.
Kalın. Çarpıldı. Sıradaki. Şansın yok.
Aa, ama şansın yokmuş senin.
Dolduruyorum.
<laughs> Adam havada silah aldı. <laughs>
Aferin.
Birini indirdim arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birisi geliyor. Kaç kişisiniz lan siz?
Spike yerleştirildi.
Oğlum geri dönmeyin.
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Yürü.
Adamla o son göz gelişimiz. <laughs>
Yanlış.
Neredesiniz lan?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs> Brimstone'u yine öldürdüm. Ya ne gelirse başına benle karşılaştıktan sonra geliyor bu adamın her şey.
A'da düşman görüldü.
B'de
Geç bakalım sen Phoenix kardeş, sana izin veriyorum. Reyna'cığım sana da izin verdim şu anda. Phoenix sana da izin verdim kanka.
Spike B'de düştü.
Kankalar beni görecek yok mu ya?
İyi deneme.
Sen gidebilirsin kardeşim.
Biri düştü. Hadi hadi hadi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nasıl 10 saniye olmadı daha? Oyunun başlaması 25 saniye bile değil. Daha fazla.
Dikkat.
Birini indirdim.
Spike B'de düştü.
Birini indiremedim.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Adam öyle bir komple olmuş ki ilk başta anlamadım onun ne olduğunu. Şimdi buraya C yeteneğimi atacağım ve adamlar beni karşıya geçtim sanacak ama ben karşıya geçmeyeceğim.
Bu taraftan.
<laughs> Gerçekten sen niye arkana bakmıyorsun dostum? Helal oğluma benim.
Yok.
Başın sağ olsun.
Yok ya, sana dedim hayır diye. <laughs> Ölmedi yani.
Ha, pardon.
Kaybol.
Reyna gördüm seni.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Spike A'da düştü.
Aa!
Helal oğluma.
Ne oluyor ya?
Ellerinden gelen... Alın size. Hadi hadi hadi.
Lan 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 bırakın lan beni, rahat bırakın.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bak şimdi ne yapıyorum? Geçin arkadaşlar, geçin. Selamünaleyküm.
Helal be.
Spike B'de düştü.
Dikkat.
Oy.
Dikkat.
Arkadaşlar burada ne yaşıyorsunuz siz?
Ne? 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 Brimstone.
Düşman yakın. Dikkat.
Düşman yakında arkadaşlar. Aramızdan biri de olabilir. Kayu düşman mısın? Kayu.
Şurada.
Kayu. Oğlum bu nasıl yürüyüş?
Yalnız.
Ya ama bunu yapma Sova. Bunu yapma. Niye bakıyorsun oraya?
Aa boş da bu orospu geliyor buraya. Kurmak için. Ben burada bekliyorum.
Kaçış yok.
Sol üstünde jet var.
<laughs> Brimstone'lara karşı bir zaafım var benim şu anda. Adamın vuruşu efsane değil mi?
Helal.
<laughs> Ya dostum senin operatörünü yerim ben ya.
Helal.
Sova sağında jet var. Sağında lan.
Phoenix. Oğlum niye öyle ilerliyorsun garip garip bir şekilde bir şeyler yapıyor ama bu adam ben anlamadım.
Olma zamanı.
Helal, ben attım, helal hoş olsun.
Kim attı lan? Yok yok, ben oynamayı bilmiyorum. Alın.
Helal hoş olsun yine de.
Oğlum alsana, oynasana.
Ben verdiğim malı geri alamam.
Ben hediye ediyorum sana o zaman, al.
Hediyeyi hediye etmek adabımız değildir, yapma.
Peki.
Aha gelen var, yine gelen var, buraya bakacak.
Ne? Ne?
Gel bakalım, bu sefer de buradayım. Onu ne yapacağız? He? Onu ne yapacağız?
Planım var. Ananı
Bay bay.
Kanka buraya niye atlıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Niye buraya atlıyorsun garip çocuk? Götün de bana döndün. Yere short attım, alın.
Bakayım.
Pardon, altımdaymış. <laughs> Çok büyük bir planım var.
Neymiş?
Arkalayacağım. Hadi aslan parçalarım gelin buraya.
Sağ ol.
Sova solundalar. Ortadalar aynen.
<laughs> Dövme attım oğlum.
Reyna da var. Odin var Reyna'da.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Ne yapıyorsun burada?
Ares var pardon, Odin değil.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bence efsane bir oyun oldu. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.